Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. 53. bölüm sonunu nasıl bulduysanız, beğendiniz mi arkadaşlar, yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz, yeni paylaşımlarımız gelecek. Yalı Çapkını'nı sevenler için fragman görüntülerini de sizler için aktaracağım arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yine güzel yorumlarınızı okuyacağım. Gelen bölümlerde bizleri neler bekliyor, neler olacak, beklentileriniz nelerdir, yorumlara bırakın arkadaşlar. Videomuzu da beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın.